Muhterem Müslümanlar, geliniz bugünkü hutbemizde alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimizin hayatından vefa örneklerini yeniden hatırlayalım. Aziz müminler, Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce Rabbine karşı vefalıydı. Nitekim O, Cenâb-ı Hakk'a kulluk ve itaatten, sadakat ve teslimiyetten bir an olsun ayrılmadı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanlara karşı vefalıydı. O öylesine vefalıydı ki ömrü boyunca insanların dünyada ve ahirette huzura ermeleri için çırpınmıştı. Nitekim Rabbimiz bir ayette Habibine şöyle seslenmişti: “İman etmiyorlar diye neredeyse kendini helak edeceksin!” Değerli müminler, Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem anne ve babaya vefa gösterilmesine ise ayrı bir değer vermişti. Bir keresinde “Anne babamı ardımda ağlar bırakıp sana geldim ya Resulallah” diyen bir gence “Onların yanına geri dön ve ikisini nasıl ağlattıysan öylece güldür” buyurmuştu. Aziz Müslümanlar, Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ahdine vefa gösterir, verdiği sözü muhakkak yerine getirirdi. Bir hadisinde ahde vefanın önemini şöyle anlatmıştı: “Emanete riayet etmeyenin imanı olgunlaşmamıştır. Ahde vefa göstermeyenin ise dini kemale ermemiştir.” Değerli müminler, vefalı olmak imandandır ve müminin şanındandır. O halde bugün bize düşen ümmeti olmakla şeref bulduğumuz sevgili Peygamberimiz gibi vefalı olmaktır. Müminler emanetlerine ve verdikleri sözlere riayet ederler ayetini hayatımıza taşımaktır.